Merhaba. Size özel hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün pazarlamada çok önemli bir konuya odaklanacağız. Elimizdeki kaynaklar özellikle Derek Rucker ve Aparna Labroo'nun tüketici içgörü çerçevesi üzerine yazdıkları bize yol gösterecek.
Evet, hoş geldiniz.
Günümüz dünyasında yani veri o kadar çok ki pazarlamacılar olarak sizler de sürekli bir an önce harekete geçme baskısı hissediyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle.
İşte bu bölümde bu aceleci, hani eylem odaklı dediğimiz refleksin neden riskli olabileceğini konuşacağız. Ve daha da önemlisi, bunun yerine neden süreç odaklı, yani sağlam hipotezlere dayalı bir yaklaşıma geçmenin markanız için müthiş bir fark yaratabileceğini inceleyeceğiz.
Aynen öyle. Amacımız aslında şu, önünüzdeki o veri yığınından, o gürültüden gerçekten işe yarar anlamlı içgörüler nasıl çıkarılır ve bunlarla nasıl daha etkili stratejiler geliştirilir, buna bakacağız.
Harika.
Konunun tam kalbinde de şu fikir yatıyor aslında. Veriye sadece bakıp tepki vermek yerine onu bir sorunun ya da bir fırsatın neden var olduğunu anlamak için bir araç gibi kullanmak.
Hı hı.
Şöyle düşünün, yani Porsche, Hershey, DuPont gibi yıllardır ayakta kalan, başarılı olmuş markalar. Bu başarıları tesadüf değil.
Tabii ki değil.
Bu markalar sürekli olarak tüketiciyi anlamışlar, rakiplerini izlemişler, kendi güçlü yanlarını analiz etmişler, stratejilerini hep bu temeller üzerine kurmuşlar. Ama işte günümüz teknolojisiyle gelen o muazzam veri,
Evet, o hacim, hız.
aynen o hacim, hız, çeşitlilik, pazarlamacıları ister istemez stratejik düşünmekten uzaklaştırıp daha çok anlık taktiksel tepkilere itebiliyor. Yangın söndürme modu gibi bir şey.
Evet.
İşte tam bu noktada, yani o veri bombardımanı altında bilinçli bir şekilde hipotez kurmak ve bunları test etmek, bu disiplin çok önemli hale geliyor. Markaların sadece ayakta kalmasını değil, uzun vadede gerçekten gelişmesini sağlayan şey belki de bu.
Peki, şu eylem odaklı yaklaşım dediğimiz şey tam olarak ne? Yani kulağa ilk başta iyi gibi geliyor eylem almak ama neden sorunlu olabilir?
Şöyle, kaynaklar diyor ki bu temelde veriyi görür görmez, yani bir şey fark edince hemen bir aksiyona atlama eğilimi. Biraz geriye dönük, tepkisel bir durum aslında.
Anladım. Mesela?
Mesela pazar payınız düşüyor diyelim, verilere baktınız, aa düşüş var. İlk refleks ne oluyor genelde? Ya fiyatları indirelim ya da en yakın rakip ne yapıyorsa onun popüler bir uygulamasını hemen kopyalayalım.
Evet, çok sık görülüyor bu.
Ama işte burada bariz bir tuzak var, değil mi?
Kesinlikle.
Başkasının oyun alanında oynamak gibi.
Hem de nasıl? Başkasının güçlü olduğu bir alanda onun kurallarıyla onu taklit etmeye çalışmak, yani genellikle pek iyi sonuç vermiyor. Kaynaklardaki Gap örneği bunu çok net anlatıyor.
Aa evet, Gap, hatırlıyorum o dönemi.
Evet, 2015 civarıydı sanırım. CEO Art Peck. Orijinal metinde Hanks denmişti ama Peck de doğrusu. Neyse, düşen satışlar var, Zara gibi hızlı moda devleri acayip bastırıyor.
Evet, Zara çok güçlüydü o zamanlar.
Çok. Peck ne yaptı? Radikal bir karar aldı. Yaratıcı ekibin işine son verdi ve dedi ki rotamız tamamen büyük veri. Amaç neydi? Veri hangi trendi gösteriyorsa ona hızla yanıt vermek.
Kulağa mantıklı gibi.
Gibi. Ama işte bu hamle Gap'ın asıl temel sorununu çözmedi. Neydi o sorun? Markanın o 90'lardaki ikonik, havalı, klasik Amerikan tarzı imajını günümüze taşıyamamış olmasıydı.
Yani kimlik sorunu vardı aslında.
Aynen öyle. Kimlik sorunun. Şimdi Zara'yı taklit etmeye çalışmak, Gap'in köklü iş modeline, marka mirasına tamamen tersti. Zara'nın başarısı bambaşka bir şeye dayanıyordu.
Nasıl bir şeye?
Yani trendleri anında koklayıp modayı neredeyse bir tüketim ürünü haline getiren, üretimden dağıtıma kadar tamamen bu hıza göre optimize edilmiş entegre bir sistemleri vardı. Kendi fabrikaları moda merkezlerine yakın. Lüks markaların yanına mağaza açıp reklamdan tasarruf ediyorlar, az stokla talep yaratıyorlar, yüksek kar marjı.
Anladım. Çok farklı bir yapı.
Çok farklı. Gap'in ne böyle çevik bir üretim altyapısı vardı ne de bu modeli destekleyecek türde bir verisi. Sonuç ne oldu peki?
Muhtemelen daha kötüye gitti.
Aynen öyle. Karlılık daha da düştü. Yani buradan çıkarılacak ders şu. Veri size ne olduğunu söyleyebilir belki ama ne yapmanız gerektiğini her zaman söylemez. Hele ki rakibinizi körü körüne taklit etmeye kalkarsanız hiç söylemez.
Çok çok çarpıcı bir örnek gerçekten. Direksiyonu olmayan bir arabada son gaz gitmek gibi bir şey bu. Hız var ama yön yok, kontrol yok. Kaynaklarda bir başka örnek daha vardı sanırım. Hindistan'daki Head and Shoulders vakası.
Evet, o da çok ilginç. P&G markası biliyorsunuz Hindistan'da pazar payı kaybediyordu. Ama işin tuhaf tarafı şuydu, verilere baktıklarında ne medya harcamalarında ne de ürünün raflarda bulunurluğunda yani dağıtımda belirgin bir sorun göremiyorlardı.
Peki o zaman eylem odaklı, yani o ilk refleksle ne yapılabilirdi? Daha fazla reklam mı bassalardı? Ya da dağıtımı mı sıkılaştırsalardı?
Evet, bunlar akla ilk gelen, hani veriye dayalı gibi görünen ama aslında sadece yüzeydeki belirtilere yönelik tepkisel çözümler olurdu, değil mi? Veri size belki nerede sorun olduğunu gösterir ama nedenini çoğu zaman söylemez.
Doğru.
P&G ekibi ise tam o noktada durup düşündü.
Hemen harekete geçmediler. Olası nedenlere dair hipotezler kurup bunları test etmeye başladılar.
Ne gibi hipotezler mesela?
Şey gibi, acaba ürün mü etkisiz kalıyordu? Test ettiler, hayır, ürün gayet iyi çalışıyordu. Peki rakiplerin ürünleri mi daha üstündü? Bu da pek olası görünmüyordu. Belki de tüketicilerin kepeğe karşı özel bir şampuana ihtiyacı yoktu. Bunu da elediler.
Epey bir eleme yapmışlar.
Tabii, lafın kısası bir dizi hipotezi eleye eleye asıl sorunun kökenine indiler ve karşılarına çıkan gerçek şaşırtıcıydı.
Neymiş o gerçek?
Hindistan'daki tüketicilerin önemli bir kısmı herhangi bir şampuanın zaten kepeği önlediğine inanıyormuş.
Ciddi misiniz? Yani Head and Shoulders'ın özel faydası algılanmıyor muydu?
Aynen öyle. O eşsiz değer önerisi kaybolmuştu. İşte bu nedeni, bu içgörüyü keşfettikten sonra ne yaptılar? Bütün kaynaklarını bu yanlış algıyı kırmaya yönelttiler.
Nasıl?
Reklamlarında sıradan şampuanların kepeği önlemede yetersiz kaldığı için insanların yaşadığı o küçük düşürücü, utanç verici anları işlemeye başladılar. İşte bu sorunun köküne inen hipotez testine dayalı, yani tam anlamıyla süreç odaklı bir yaklaşımdı. Ve tabii ki işe yaradı.
Vay canına! Demek ki sorun ürün değil, ürünün vaadinin algısıymış. Bu gerçekten de sadece satış verilerine bakarak anlaşılacak bir şey değil. Peki, o zaman bu süreç odaklı yaklaşımın temel felsefesi nedir? Yani veriye nasıl farklı bakıyor? Sadece tepki vermek yerine tam olarak ne yapıyor?
Süreç odaklı yaklaşım, veriyi bir cevap olarak değil, bir başlangıç noktası olarak görüyor. Temel amacı şu: gözlemlediğimiz bir durumun, bir sorunun veya bir eğilimin altında yatan nedeni anlamak. Sonra bu nedenlere dair alternatif açıklamalar, yani hipotezler üretmek ve en sonunda da bu hipotezleri sistematik olarak test ederek hangisinin doğru olduğunu bulmak.
Yani odak noktası anlık eylem değil.
Değil. Odak noktası o eyleme yol açan veya açması gereken temel süreç, altta yatan dinamik. Kaynaklardaki tren kazaları örneğini düşünelim.
Evet.
Eylem odaklı yaklaşım ne yapar? Kazaların çok olduğu yerlere daha fazla uyarı levhası koyar, kaza sayılarını yayınlar, belki hız limitlerini düşürür. Yani doğrudan görünür önlemler alır.
Tamam.
Süreç odaklı yaklaşım ise bir adım geri atıp sorar. İnsanlar neden trenlerin etrafında dikkatsiz davranıyor? Neden kaza yapıyorlar? Belki de tehlikenin farkındalar ama hani bir tür aşırı özgüvenle bana bir şey olmaz ya da ben kontrol ederim gibi veya konuya dair bir bıkkınlıkla hep aynı uyarılar, güvenlik mesajlarını içselleştirmiyorlar.
Ha, yani sorun bilgi eksikliği değil de bilginin davranışa dönüşmemesi olabilir diyorsunuz. Psikolojik bir bariyer belki.
Aynen öyle, sorun o olabilir.
Bu çok ilginç bir bakış açısı.
O zaman Avustralya'daki o meşhur Dumb Ways to Die kampanyası, hani ölmenin aptalca yolları.
Evet.
O kampanya tam da bu süreç odaklı düşüncenin parlak bir ürünüydü diyebilir miyiz? İnsanların o biliyorum zaten sıkıcı uyarı savunmasını kırmak için tamamen farklı bir yol izlemişlerdi.
Kesinlikle öyle. Harika bir örnek o. Kampanya insanların o savunma kalkanlarını indirmeyi başardı. Nasıl? Akılda kalıcı, sevimli ama aslında korkunç sonları anlatan bir şarkı ve animasyonla başladı.
Evet, çok viral olmuştu.
Çok. Bir sürü aptalca ölüm şekli sıralanıyordu. Tost makinesine çatal sokmak, ayıyla dalaşmak falan. Ama asıl mesaj, yani tren raylarında dikkatsiz davranmanın da bu aptalca yollardan biri olduğu, zekice en sona saklanmıştı.
Çok akıllıca.
İçerik o kadar ilgi çekici, o kadar paylaşılabilir hale geldi ki, insanlar mesajı farkında olmadan eğlenerek aldı. Sonuç ne oldu peki? Kampanyanın ardından tren kazalarında ve kazaya ramak kalma olaylarında çift haneli yüzdelerde düşüşler rapor edildi.
Müthiş bir başarı.
Müthiş. İşte bu, o altta yatan psikolojik süreci anlamanın ve ona uygun bir strateji geliştirmenin gücünü gösteriyor. Süreç odaklı yaklaşım kaynakta şekil 22.1'de de gösterildiği gibi adeta bir filtre gibi çalışıyor. Sizi en alakalı, en önemli verilere odaklanmaya yönlendiriyor.
Eylem odaklı yaklaşım ise?
Eylem odaklı yaklaşım ise genellikle o an en çok bağıran, belki en acil görünen ama stratejik olarak daha az önemli verilere dayalı, panik halinde tepkisel eylemlere sürükleyebiliyor. Önceliklendirme yapmadan o veri denizinde boğulmak işten bile değil yani.
Anlıyorum. Süreç odaklı olmak için tüketiciyi yani insanı anlamak şart dedik. Peki ama bu derin anlayışa ulaşmak için nereden başlamalıyız? Kaynaklar burada içgörü yani insight çerçevesi diye bir yapı sunuyor.
Evet.
İçgörüyü de çok güzel tanımlıyorlar. Hedef tüketicilerin eylemlerini veya eylemsizliklerini yönlendiren motivasyonlar ve algılarla ilişkili anlamlı bir insani gerçek. Bu çerçeve 6 adımdan oluşuyor sanırım. Birey, A, durum, süreç, önem, hipotez üretme ve test etme. İlk üç adım yani A, I, S tamamen bu insani gerçeği keşfetmeye mi odaklanıyor?
Evet, kesinlikle öyle. Bu ilk üç adım içgörünün temelini oluşturan o insan faktörünü katman katman anlamamıza yardımcı oluyor. Şöyle bakalım, birey I, individual. Burada odak noktası tek tek tüketici. Onun kişisel hedefleri ne? Onu ne motive ediyor? Nelere inanıyor? Mesela bir ürüne veya markaya karşı tutumu daha çok duygusal mı, hislere mi dayanıyor yoksa bilişsel mi, yani mantığa, özelliklere mi? Bu ayrım bile ona nasıl ulaşmanız gerektiğini kökten değiştirir.
Hı hı.
Kaynaktaki Merrick Pet Care örneği bunu çok iyi anlatıyor. Evcil hayvan maması markası. Hedef kitleleri olan evcil hayvan ebeveynlerinin köpeklerini resmen çocukları gibi gördüklerini, onlar için en iyisini, en doğalını istediklerini anlamışlar.
Evet, bu çok yaygın bir duygu.
Tabii. Bu temel inancı ve motivasyonu çözünce ne yapmışlar? Markanın o yüksek kaliteli, doğal içeriklerini paketin arkasındaki küçük yazılarda saklamak yerine cesurca paketin önüne taşımışlar. Bu, tüketiciye senin önceliklerini anlıyoruz, biz de senin gibi düşünüyoruz demenin çok güçlü bir yoluydu.
Güzel örnek. Peki A ne?
A ne? Network. Bu adım bize şunu hatırlatıyor. Tüketici kararlarını verirken yalnız değil. Çevresindeki diğer insanlar, ailesi, arkadaşları, iş arkadaşları, hatta sosyal medyadaki tanımadığı kişiler, influencerlar, onun tercihlerini nasıl etkiliyor? Kaynakta verilen ABD Deniz Piyadeleri örneği tam bu noktaya parmak basıyor.
Nasıl?
Web sitelerinde sadece potansiyel asker adaylarına değil, aynı zamanda onların ebeveynlerine yönelik de özel bir bölüm ayırmışlar. Neden? Çünkü biliyorlar ki genç birinin orduya katılma gibi büyük bir kararı genellikle tek başına vermediğini, ailenin onayının ve desteğinin bu süreçte kritik rol oynadığını anlamışlar. O karar ağını çözmek çok önemli.
Mantıklı. Üçüncüsü durum.
S. Durum, S. Situation. Bu da bireysel tercihlerin ve sosyal ağ etkilerinin gerçekleştiği bağlamı anlamak demek. İnsanların tercihleri içinde bulundukları duruma göre nasıl değişiyor? Mevsim, hava durumu, günün saati, ekonomik koşullar, nerede olduğu, evde mi, işte mi, yolda mı? Hatta o anki ruh hali bile seçimlerimizi etkileyebilir.
Çok faktör var aslında.
Çok. Godiva'nın ekonomik durgunluk dönemindeki hamlesi buna iyi bir örnek. Lüks çikolata markası, durgunlukta satışlar düşmüş, araştırmışlar ve görmüşler ki insanlar o büyük, pahalı Godiva kutularını alırken ekonomik belirsizlik yüzünden kendilerini suçlu hissediyorlar.
Ne yapmışlar peki?
Çözüm olarak ürünü değiştirmemişler ama 20 doların altında fiyatlandırılmış, daha küçük ama yine şık, yine özel hissettiren kutular sunmuşlar. Böylece insanlar hem o küçük lüks kaçamağından mahrum kalmamış, hem de bütçeyi aşma veya müsriflik yapma suçluluğunu hissetmemişler. Aynı ürün, farklı bir durumda, farklı bir sunumla yeniden anlam kazanabiliyor işte.
Bu ilk üç adımla birey, ağ, durum bayağı bir bilgi topluyoruz anlaşılan. Tüketiciyi, çevresini, koşulları anlamaya çalışıyoruz. Ama sonraki adım önem, importance. Bu biraz kafa karıştırıcı geldi bana. Yani topladığımız her bilgi aynı derecede değerli değil mi? Neden bir filtreleme gerekiyor burada?
İşte burası sürecin en kritik, en hassas noktalarından biri. Evet, bu adım bize diyor ki, topladığınız her bilgi kırıntısı eşit değerde değil.
Bir bulgunun sadece ilginç bir veri olmaktan çıkıp anlamlı bir içgörüye dönüşebilmesi için iki temel şartı sağlaması lazım. Birincisi, hedef tüketici için gerçekten önemli olmalı. İkincisi, sizin markanız tarafından kullanılabilir ve üzerine bir strateji inşa edilebilir olmalı.
Yani hem tüketiciye hem markaya dokunması lazım.
Aynen öyle. Çift taraflı bir uygunluk, bir uygulanabilirlik testi gibi düşünün. Mesela araştırma yaptınız ve yaşlanan tüketicilerin giderek artan sırt ağrısı sorunundan şikayetçi olduğunu öğrendiniz. Bu tüketici için önemli bir sorun olabilir, doğru. Ama eğer sizin markanızın bu soruna rakiplerden farklılaşan, özgün ve inandırıcı bir çözüm sunma yeteneği veya niyeti yoksa, bu bilgi sizin için pazarlama açısından önemli bir içgörüye dönüşmez.
Anladım. Sadece bilmek yetmiyor.
Yetmiyor. Ya da diyelim ki genç erkeklerin çekici hissetme arzusunun çok önemli olduğunu keşfettiniz. Harika. Ama bu içgörü kaynakta da belirtildiği gibi Axe veya Lynx gibi bir marka tarafından zaten çok güçlü bir şekilde sahiplenilmişse, adeta markanın DNA'sına işlemişse, sizin bu alana girmeye çalışmanız büyük ihtimalle boşa kürek çekmek olur.
Evet, o alan kapılmış durumda.
Kapılmış, yani bulduğunuz bilginin hem tüketicinin hayatındaki yerini, önemini, hem de sizin markanızın rekabetçi oyun planındaki potansiyel rolünü, o boşluğu doldurup dolduramayacağını dikkatlice tartmanız gerekiyor.
Çok mantıklı. Sadece ilginç olması değil, işe yarar ve özgün olması da lazım. Peki, bilgiyi topladık, I, N, önemine göre eledik, I, N. Sonraki iki adım geliyor. Hipotez üretme, GH, Generate Hypothesis ve test etme, T, Testing. Burada artık işin daha somut tarafına geçiyoruz sanırım.
Aynen öyle. Artık elimizde filtrelenmiş, önemli ve kullanılabilir bilgiler var ya, işte bunlara dayanarak karşılaştığımız pazarlama sorununa veya değerlendirdiğimiz fırsata yönelik olası çözüm yolları hakkında test edilebilir hipotezler üretiyoruz. Buradaki kilit kelime test edilebilir olması.
Nasıl yani?
Yani doğruluğunu veya yanlışlığını deneylerle, verilerle kontrol edebileceğimiz varsayımlar. Kaynaktaki bira markası örneği bunu çok güzel açıklıyor. Markanın hedef kitlesi kim? Amerikan rüyasına hala inanmak isteyen ama bunu zorlaştığını da gören Y kuşağı, yani Millennials.
Tamam.
Marka araştırmalar sonucunda bu kitlenin Amerikan rüyasının zorluklarına rağmen hala yaşanabilir olduğuna dair bir mesaja açık olduğunu ve rakiplerin bu alana pek girmediğini fark ediyor. Bu birey ve önem adımlarından gelen değerli bir bulgu.
Evet.
Bu içgörüden yola çıkarak iki farklı hipotez üretebilirlerdi mesela. Hipotez 1. Amerikan rüyasına ulaşmak, güçlü sosyal bağlar ve topluluk desteğiyle AN faktörü mümkündür. Buna dayalı reklamlar ne yapardı? Arkadaş gruplarını, birlikte zorlukların üstesinden gelmeyi, kolektif başarıyı vurgulardı.
Hipotez 2, Amerikan rüyası zordur ama bireysel azim, kararlılık ve mücadele ruhuyla birey İ faktörü elde edilebilir.
Hangi hipotezi seçmişler?
İşte Modelo bira markası bu ikinci hipotezi benimsedi. Ve buna dayalı olarak o meşhur Mücadele Ruhu kampanyasını, Fighting Spirit Campaign'i başlattı. Reklamlarında ne gösterdiler? Zorluklarla mücadele ederek başarıya ulaşmış, genellikle Hispanik kökenli ilham verici figürlerin savaş kahramanları, astronot adayları, girişimciler ve B'yi hikayelerini anlattılar.
Etkili olmuş muydu?
Hem de nasıl? Bu kampanya, hedef kitlenin o anki duygu durumuyla, değerleriyle o kadar güçlü bir bağ kurdu ki, markanın satışları 3 yıl gibi kısa bir sürede ikiye katlandı.
İnanılmaz.
İşte test etme adımı da tam burada devreye giriyor. Yani ürettiğiniz bu hipotezlerin hangisinin gerçek dünyada daha etkili olacağını büyük paralar harcamadan önce kontrol etme aşaması bu.
Risk almadan önce denemek yani.
Aynen. Yeni bir ürün lansmanı, radikal bir ambalaj değişikliği veya büyük bir reklam kampanyası, bunlara girişmeden önce odak grupları, pazar araştırmaları, A/B testleri gibi yöntemlerle hangi hipotezin veya uygulamanın daha iyi çalıştığını görmek, sizi mesela Tropicana'nın yaşadığı o milyonlarca dolarlık ambalaj fiyaskosu gibi pahalı hatalardan koruyabilir.
Evet, o kötü bir örnekti.
Kötüydü. Kaynakta verilen Spring Rose örneği de bunu destekliyor. Adaptif sütyen markası, yani giyilmesi kolay sütyenleri üretiyorlar, artrit gibi rahatsızlıkları olan kadınlar için. Farklı reklam konseptlerini Facebook'ta A/B testine sokmuşlar. Sonuç ne çıkmış? Ağrıyı gösteren görsellerin ancak çözümle birlikte sunulduğunda en etkili olduğunu bulmuşlar. Sadece soruna odaklanan veya sadece ürünü gösteren reklamlar o kadar işe yaramamış. İşte bu testler elinizdeki içgörünün sadece zekice bir varsayım mı yoksa gerçekten işe yarayan anlamlı bir insani gerçek mi olduğunu teyit etmenizi sağlıyor.
Bu içgörü çerçevesi gerçekten de karar verme sürecini çok daha yapılandırılmış, çok daha sağlam bir zemine oturtuyor gibi duruyor. Peki, konuşmamızın başına dönersek, teknoloji ve büyük veri meselesi. Hani veri bolluğu bizi daha çok o tepkisel, eylem odaklı moda itiyor demiştik ya.
Evet.
Ama aynı zamanda teknoloji bu bahsettiğimiz içgörüleri bulmak ve özellikle de hipotezleri test etmek için müthiş yeni olanaklar da sunuyor olmalı. Bu bir ikilem mi yani? Teknoloji hem itiyor hem çekiyor mu?
Güzel soru. İkilem gibi görünebilir ama aslında teknolojiyi nasıl kullandığınıza bağlı tamamen. Teknoloji burada gerçekten de iki ucu keskin bir kılıç. Eğer bir stratejiniz, bir hipoteziniz olmadan sadece veri toplama ve anlık trendleri yakalama peşinde koşarsanız, evet, sizi kolaylıkla o yüzeysel ve tepkisel eylem odaklı tuzağa çekebilir.
Ama
Ama doğru bir zihniyetle, yani süreç odaklı bir yaklaşımla kullanıldığında teknoloji içgörü elde etmek ve hipotezleri test etmek için inanılmaz güçlü araçlar sunuyor. Kaynaklar bu konuda iki temel yaklaşım grubundan bahsediyor: gözlemsel ve deneysel.
Nedir bunlar?
Gözlemsel yaklaşım, bu insanların dijital dünyada bıraktığı izleri pasif olarak gözlemleyerek ve analiz ederek içgörü aramak demek. Mesela Google Trends gibi basit ama etkili araçlar var. İnsanların belirli konuları veya ürünleri zaman içinde ne sıklıkla aradığını gösteriyor. Bu hem potansiyel içgörüler için bir sinyal olabilir, hem de bir hipotezi test etmenize yardımcı olabilir.
Örnek var mı?
Var tabii. L'Oreal mesela ombre saç stilinin sadece ünlüler arasında geçici bir heves mi yoksa gerçek yaygınlaşan bir trend mi olduğunu anlamak için Google arama verilerini kullanmış. Ombre aramalarının zamanla arttığını görünce bu trende yönelik evde uygulanabilir bir boya kiti çıkarıp büyük başarı yakalamışlar.
Akıllıca.
Ya da daha niş bir örnek, B2B'den Airgas firması müşterilerinin hidrojen tüplerine genellikle şişe, bottle dediğini ama azot tüplerine hala tüp demeye devam ettiğini yine Google Trend sayesinde fark etmiş. Müşterinin dilini anlamak adına küçük ama kritik bir detay bu.
Başka gözlemsel yöntemler?
Tabii, online forumlar, ürün yorumları, sosyal medya konuşmaları, buralardaki metinleri analiz eden içerik veya duygu analizi, sentiment analysis araçları var. Bunlar insanların belirli konular, markalar hakkında ne düşündüğünü, hangi kelimeleri kullandığını, hangi duyguları pozitif, negatif, nötr ifade ettiğini anlamanıza yarıyor. Modello'nun Amerikan rüyası ile ilgili toplumsal endişeleri gazete başlıklarından, online tartışmalardan takip etmesi buna bir örnek. Godiva'nın forumları dinleyerek müşteri şikayetlerini anlaması veya Maersk Line gibi dev bir nakliye şirketinin bile müşteri sorunlarını çözmek için sosyal medyayı kullanması. Bunlar hep gözlemsel yaklaşımın gücünü gösteriyor.
Peki, deneysel yaklaşım?
Deneysel yaklaşım. Burada daha aktif bir rol alıp kontrollü testler yapıyorsunuz. Özellikle dijital pazarlamada A/B testleri bunun en popüler örneği. Spring Rose'un farklı reklam görsellerini Facebook'ta küçük gruplara gösterip hangisinin daha fazla tıklama getirdiğini test etmesi gibi. Web sitesinizin farklı versiyonlarını, e-posta başlıklarını, fiyatları, her şeyi test edebilirsiniz.
Ama burada bir uyarı vardı sanırım.
Evet, çok önemli bir uyarı var. Ortada sağlam, içgörüye dayalı bir hipotez olmadan, sırf veri toplayalım veya bir şeyler deneyelim diye rastgele yüzlerce A/B testi yapmak, kaynakta buna Dust Bowl Empiricism diyorlar. Yani tozlu kasede körlemesine deney yapmak gibi bir şey. Bu genellikle verimsiz ve yanıltıcı oluyor.
Neden?
Çünkü Genellenebilir, sağlam doğrular yerine o anki tesadüfi koşullara özgü, tekrarlanamayan sonuçlar bulma riskiniz artıyor. Yani deneyler bile mutlaka süreç odaklı düşünceyle, anlamlı hipotezleri test etmek amacıyla tasarlanmalı. Körlemesine değil.
Anladım. Yani özetle teknoloji bize müthiş bir alet çantası sunuyor. Arama trendleri, sosyal medya dinleme, A/B testleri. Ama bu aletleri ustaca kullanmanın anahtarı yine o temel zihniyet değişiminde yatıyor. Veriye boğulmak yerine doğru soruları sorarak, hipotezler kurarak ve test ederek anlamlı cevaplar aramak.
Tam olarak bu.
Kaynakların altını çizdiği gibi bu içgörü arayışına zaman ve kaynak ayırmak aslında bir lüks değil. Günümüz rekabet ortamında bir zorunluluk adeta. Hani kötü servisli, sıkıcı menülü bir restoranın iyileştirmeye vaktimiz yok, çok yoğunuz demesi ne kadar mantıksızsa.
<laughs> Evet, ironik olurdu.
İşte pazarlamada da